Muhammed, bugün ne oynuyorsun?
Sos.
Sos mu öğrendin?
Hı hı.
Hadi oyna bakalım, nasıl oynayacaksın? Başla.
Bak böyle bütün sayfalar.
Evet, başla bakalım.
Aa. Aa. <laughs>
Ben bir tane sos yapacağım herhalde.
Ay.
Sos. Bir yazalım şuraya.
Yap.
Evet.
Baş, sen yapacak mısın başka?
Evet, yap bakalım.
Bulaştırdım.
Hmm, oraya mı koydun? Ben de şuraya bir O koyayım.
<laughs>
Evet. Sos. Bekle, bende sıra. Bakayım başka var mı?
Bak oraya koydum.
Hmm. Evet, bakalım başka var mı? Başka yok. Bir tane daha yapalım bana. Evet, yap bakalım.
Ya.
Nereye koydun? Oo, bana bir tane daha sos çıkardın Muhammed.
Of ya, neyse.
Bir tane daha işaretleyeyim kendime.
Ya ne ben oraya koyuyorum.
Hadi bir tane de ben yapayım sana. Eğlenceli mi Muhammed sos oynamak?
Evet.
Biraz büyük yaptırdın sanki. Akşama kadar bu bitmez bu sos.
Ay ya. Yanlış yaptım.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin sos oynamayı?
Ne? Evet.
Yani bilgisayarda oynayacağınıza ne yapabiliriz?
Bunlarla oynayabilirim.
Çok güzelmiş. Hadi şimdi.
Hadi anne devam.
Hadi herkese bir de el salla bakayım.
Gel yürüyüş.